Selam herkese. Bu videoda Rock hakkında, Final Boss hakkında konuşacağız. Ne yapmaya çalışıyor? Bu haftaki son SmackDown şovunda kendisi duyurulmuştu şov başlamadan önce ve Cody Rhodes'u çağırdı. Tabii WrestleMania kırk ikinin New Orleans'ta yapılacağını da duyuruldu ama önemli olan Cody Rhodes'u çağırıp e, şampiyonluğunu, kemerini istemediğini, onun kendi şampiyon olmasını istediğini söyledi. Ruhunu istiyorum dedi ve hemen cevap vermene gerek yok. Elimination Chamber'da cevabını alacağım dedi ve Elimination Chamber'da böylelikle bir segmentle duyurulmuş oldu. Ve önümüzdeki haftaki bu Premium Live Event'te e, her şey belli olacak aslında. Peki ne yapmaya çalışıyor? Şimdi aslında her şey bu ilk Netflix'teki Raw Show'unda başladı diyebiliriz. Orada hiç beklemediğimiz bir şekilde face bir şekilde takıldı. Cody'ye e, Cody'yi övdü ve bir daha açıkçası uzun bir süre gözükmeyecekmiş gibi gitti. Çünkü film çekimleri vardı, Moana iki. E, başka projeler, mesela en son Martin Scorsese'nin filminde yer alacağı duyuruldu. Onun çekimleri ne zaman başlayacak bilmiyorum ama büyük bir proje olacak Rock için. Neyse, orada bu WrestleMania kırkın açıkçası hiçbir önemi kalmamıştı. O giden süreçte Cody'ye saldırmaları hiçbir önemi kalmamıştı. Sonra ardından N X T'de göründü ama orada da içkiliydi açıkçası. Ne dediğini kendisi de bilmiyordu bence. Neyse, bu son SmackDown Show önümüzdeki hafta yani Cody aslında bir heel turn teklifi diyebiliriz. Heel bir Cody, hep böyle Homelander benzetmeleri yapılan Cody benim gerçekten de görmek istediğim bir karakter değişimi olabilir. Bu face hali de biraz sıkmaya başlamışken ve kemer saltanatı da açıkçası benim gözümde çok müthiş ilerlemiyorken çok iyi olur ama şöyle bir sıkıntı var. Her şey aslında Royal Rumble'a bağlanıyor. O Royal Rumble'da sıçmalara. Şimdi Jey Uso'yu kazandırınca Royal Rumble'ı Gunther'la kemer maçına çıkacak. Gunther'la kemer maçına çıkan isim Jey olduğu için kemer maçına çıkmayacak, main event'te bulunamayacak çok büyük isimler açıkta kalıyor. Roman ne yapacak bilmiyorum ama main event olamayacak büyük ihtimalle. Seth olamayacak büyük ihtimalle. C M Punk olamayacak büyük ihtimalle. Sadece olmasının tek şansı bir üçlü maça girerse ya Seth, Roman, Punk bu üçlü maç olursa main event olabilir. Yani Jey'i falan hiç kimse herhalde e, şey yapmaz. Main event'e koymaz. Ya da Cena Chamber'ı kazanıp E, Cody'yi seçerse ve o maçı bir şekilde dahil olursa C M Punk girebilir ve tabii Chamber kazanırsa, ama bilemiyorum artık kazandırırlar mı? Ya da Cena main event'e gidecek ama son WrestleMania'sında main event olamaması John Cena'nın bence kabul edilemez. Ee, yani Cena kesin main event gözünde bakıyorum ben WrestleMania main event ve Cody artık gidecek Royal Rumble'ı kazanamadığı için. Bu yüzden işte çok fazla açıkta isim kalacak. Rock'ın zaten maça çıkacağını düşünmüyorum ama e, yani işte Jey kazanmasaydı Rumble'ı çok daha iyi bir e, WrestleMania kartı özellikle görebilirdik ama her şeyi berbat etti. Şimdi bu kararların da aslında kendileri de ne yaptıklarını pek bilmiyorlar gibi geldi. Bu Rock'ın segmenti dün e, geçen SmackDown şovunda bomboştu zaten. O da ne diyeceğini bilmiyordu. Öyle çok fazla hissettirdi. Önümüzdeki hafta Chamber'da neler olabilir? Onu konuşursak. Yani Cody'nin hemen teklifini kabul edeceğini düşünmüyorum ben Rock'ın. Belki WrestleMania'da heel turn gerçekleşebilir Cody'nin. Ve daha sonrasında Rock'ın kurduğu, Cody'nin liderlik ettiği bir heel stable görebiliriz. Bu işte geçmişte Corporate Rock gibi e, bir heel turn Cody'den görülebilir ve stable devam edebilir ama belki çok uçuk olacak ama Cena heel turn geçirip katılabilir bu stable'a. Yani iyice hikayeyi karıştırdılar. Şu bunu söyleyecektim, şimdi aklıma geldi. Triple H Royal Rumble'dan önce WrestleMania'nın planları şimdiden hazır ama değişebilir diyordu. Yani her şey değişti neredeyse. Onlar da pek emin değil gibi hissettiriyor çünkü. Bakalım, yani Jey kazanmasaydı Rumble'ı çok iyi şeyler olabilirdi. Maalesef Jey'in kazanması berbat etti her şeyi. Umarım main event olmaz. Main event olursa çünkü dediğim gibi çok fazla isim açıkta kalıyor. Yani main event'te olması gereken isimler olamayacak. Um, Rock çok fazla görüneceğini düşünmüyorum dediğim gibi. Chamber'da gözükecek. Başka WrestleMania'da belki. WrestleMania'ya giden süreçte ne kadar gözükebilir? Pek bilemiyorum açıkçası ama videoda açıkçası Rock ne yapmaya çalışıyor diye bir başlık atmayı düşünüyordum. Ne yapmaya çalışıyor? Yani bunun cevabı ver, verecek bir cevap yok. Yani en basitinden Cody'yi heel turn yaptırmaya çalışıyor diyebiliriz ama neden ya, heel turn geçirsin ki şimdi Cody? Bunun hiçbir sebebi yok ortada.
Dedi ben insanların şampiyonuyum. Cody gerçekten de öyle çok iyi reaksiyon alıyor. Heel turn geçirmesi için hiçbir sebep yok Cody'nin. Bunu Chamber'da veremeyecekler. WrestleMania'ya giden süreçte belki bir şeyler işleyebilirler. WrestleMania'da belki bir heel turn görebiliriz. Nasıl yapacaklar hiçbir fikrim yok açıkçası. Hiç yani. Bakalım. Ee, hazır bunu şey yapmışken aslında Chamber'la ilgili de tahminlerimi aradan çıkartayım. Chamber tahminlerine geçtiğimizde kadınlar Chamber'ında açıkçası tarafım tabii ki de Alexa Bliss. Kazanırsa çok iyi olur. Yani Wyatt Six'e gidecek gibi duruyor. Hiç istemediğim bir senaryo olacak. E, o yüzden pek kazanma ihtimalini görmüyorum ben kendisinde. Şimdi kazanan Rhea Ripley'e gidecek. Liv Morgan'ın tekrardan kazanıp Rhea Ripley ile maç yapması açıkçası benim pek tercih edeceğim bir şey olmaz. Naomi ve Bianca Belair yani çok cringe takılıyorlar açıkçası. Saçma sapan hareketler. Jade Cargill dönsün de artık onlar bir senaryo devam etsin. Onlar WrestleMania'da maça çıkar diye umut ediyorum. O yüzden bu ikisi de kazanmaz umarım. Geriye Roxanne Perez ve Bayley kalıyor. Bayley'nin kazanacağını pek düşünmüyorum açıkçası. Ee, Roxanne de yeni yükseldi. Hemen WrestleMania'da maça çıkar mı? Çıkarsa açıkçası okeyim. Yani Roxanne ve Bayley'nin kazanmasını okeyim ama kazanacaklarını pek düşünmüyorum. Geriye kim kaldı? Kimse kalmadı. Iyo Sky belki bir geçmiş senelerde Edge'in yaptığı gibi birine saldırıp girebilir. İlginç olabilir. Ama heel turn geçirir mi tekrardan bilemiyorum pek. O yüzden e, Alexa Bliss kazanır umarım. Tahminim de e, Iyo Sky olsun. Uçuk bir tahmin olsun. Bir şekilde girip e, Chamber maçında kazanacağını düşünüyorum ve sen, çünkü Rhea Ripley'le de sanki bir feud'u sinyallerini verdiler. WrestleMania sonrası için yapacaklarını pek zannetmiyorum. Tahminim bu yönde. Erkekler Chamber'ına baktığımızda yine iyi isimler var. Güzel isimler var. Ama yine de Royal Rumble'da yaptıkları gibi bir büyük bir sıçış yapabilirler. Damian Priest kazanacağını düşünmüyorum açıkçası ve kazanmaması gereken de isimlerden biri. Diğeri de Logan Paul. Logan birinin büyük ihtimalle kazanmasının önüne geçecek ve onunla WrestleMania'da maça çıkacak diye düşünüyorum. Bunun John Cena olmasından da çok korkuyorum açıkçası. Öyle haberler çıkmıştı Cena ve Logan'ın WrestleMania maçı düşünülüyor diye. Umarım öyle bir şey olmaz.
Yani Seth'e bir daha yapacağını düşünmüyorum. Seth'e daha önce yaptı. C M Punk'ı şimdi Rumble'dan eledi. Chamber'da da bulaşırsa umarım yine öyle bir şey olmaz. Yani Drew McIntyre'a girip Drew da WrestleMania'da bir güzel Logan'ı ezerse memnun olurum açıkçası. Çünkü ya Drew da saçma sapan işleyip duruyorlar. Yine Jimmy'ye falan kaybetti bu son SmackDown'da. Roll-up'la olsa da saçma sapan bir şekilde kaybediyor. E, Logan'ın kazanacağını düşünmüyorum. Drew da yani adam, adam akıllı işlemiyorlar. L A Knight'la sanki bir WrestleMania maçı yapacak gibiydi veya Damian'la. E, olmayacak gibi bu maçlar. Dediğim gibi Logan en azından yensin WrestleMania'da. E, onun dışında üç isim kaldı. Seth, Punk ve Cena. Seth'in de kazanacağını pek düşünmüyorum açıkçası. E, mesela Seth kazanamazsa WrestleMania'da ne yapacak? Yani Roman'la tekrardan feud'a girecek mi? Roman gözükecek mi? Belki Roman elemesine, elenmesine sebep olur. Bilemiyorum yani. Orada bir karışıklık söz konusu. Yine Rumble'da olduğu gibi benim iki öne çıkan adayım var. Punk ve Cena. Bu son aylarda Cena'nın film çekimleri için gitmesinden dolayı. Mart'ta şimdi duyuruldu, bayağı Avrupa'daki şovlara da katılacak ama yani Punk'ın kazanmasına hem Rumble'da hem de Chamber'da kazanmasına daha çok e, yakınım. Kazanıp Cody ile maçı çıkması main event, WrestleMania main event'te güzel olur ve kazanırsa da yine hoş olur. Cena'da ya Cena'da işte son WrestleMania'sı olacak. O yüzden main event'te yer almasını istiyorum ama biraz canımı sıktı gözükmeyerek şovlarda bu. Son iki ayda bir tek Netflix'teki ilk şovda gözüktü. Bir de Rumble'da işte. Ee, bu maç için isteğim Cena olacak yine sanırım. Tahminim de Cena. Ama dediğim gibi Rock bir şeyler yapabilir. Yani çok açık maçlar aslında. Bu da güzel tabii ki de kesin bu kazanır diyememek. Özellikle bu Royal Rumble'dan sonra ya yine öyle Damian'ı falan kazandırmazlar, Logan'ı Logan'a kazandırmazlar diye düşünüyorum ama hayırlısı. Şöyle ilginç haberler de çıkmıştı. Rock, e, SmackDown şovuna duyurulduktan hemen önce ve hemen sonra Cena ve Rock'ın üçüncü ve son maçını WrestleMania'da görebiliriz diye. Bilemiyorum yani öyle bir şey yaparlar mı gerçekten ama Cena'nın sonrasında heel turn'u falan ya daha çok sanırım bu WrestleMania'da olacak maçlardan daha çok WrestleMania sonrasında nasıl bir yol izleneceği daha büyük soru işareti benim için. Ee, hayırlısı diyelim yani umarım sıçıp batırmazlar. Tek temennim bu. Royal Rumble kötü bitmişti. İyi yanların olduğu kötü bir şovdu ama en iyi şov olma imkanı vardı. Elimination Chamber'da yine iyi şov. Ee, özellikle son yıllara bakıldığında gayet iyi bir şov olma potansiyeli taşıyor.
Ee, Kevin Owens, Sami Zayn maçı falan da var ama onlara çok girmek istemiyorum. O Kanada'da işte Trish Stratus'ın da bir maçı var. Tag team. Onlar çok da önemli değil. Onlar biraz işte Kanadalı. Onlara e, an yaşatmak için koyulmuş maçlar. Evet, video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.